Herkese selam. Birkaç gün sürebilir çünkü boyama, kurutma, zımpara
İki tane şey aldım. Şuraları boyayacağım. Bu plastikleri işte.
şurayı boyayacağım. <laughs> Kapaklar.
Bir şey olmaz.
Oluyor. Oluyor değil mi? Herkese selam. Yavuzzle kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir video çekeceğiz. Kıbrıs'tayız, Lefkoşa'dayız. Benim adım Yavuzer. Bugün de aracımın jant kapaklarını ve birkaç bir yerini boyama videosu çekeceğiz. Bugün on Şubat Perşembe. Birkaç gün sürebilir çünkü boyama, kurutma, zımpara falan ufak tefek böyle şeyler olacak. Parça parça çekeceğim nasıl yaptığımı. Jant kapakları burada. Bazı çatlamış falan. Ha, böyle kararmışlar. Bunları önce bir yıkayacağız şimdi. Baksana simsiyah. Bunları falan. Güzel bir yıkayacağız. Fırçalayacağız. Ondan sonra zımparalayacağız. Ondan sonra boyayacağız. Hadi gidelim.
Gidelim.
Yani kapaklarını aldık, çaktırmadan yıkamaya götüreceğiz. İnşallah güvenlik yoktur.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Kapaklar.
Kapaklar.
<laughs>
Cemal nereye çekiyor? <laughs> Genelde güvenlikle şey oluyor. Devreye geziyor ama. Bakalım. Of, arabaya bak lan. Mercedes çek bakalım. Ne güzel araba. Biz de jant kapağı yıkıyoruz.
He.
Hayaller. <laughs> Mercedes Cabrio. Hayatlar jant kapağı yıkama boyama. Şaka gibi.
He oğlum.
<laughs> Buraya saklaya. Simsiyah. Bunu şimdi zımparalayacağız. Lan bunun üstünde boya var ya, değil mi?
Biraz
Zımparalayınca boyası gidecek. Ufak bir zımpara atacağız. Yusuf sen önden gitsene.
Hı?
Sen önden git.
Tamam gitme.
İyi, yakalanmadan çıktık, yıkadık. Şimdi bunlar kurusun. Ondan sonra ufak bir zımpara geçeceğiz üstünden. Sonra da griye boyayacağız. Arabanın değeri artar mı?
Yani bir beş yüz lira falan artar herhalde.
beş yüz <laughs> Çelik jant gibi aynı.
<laughs>
<laughs> Şimdi video devam ediyoruz. Aslında bugün video devam etmeyecektim. Bugün Perşembe. Pazar günü devam edecektim. İşten çıktım, bir Ahmet'in yanına uğrayayım dedim. Ahmet sanayi, Lefkoşa sanayide benim adamım, on numara adamdır. Sanayiye geldiğinizde Ahmet'in yanına gelin. Hatay Altınözülü, kral adamdır. Suyuna gidin, yardımcı olur her türlü. <laughs> Onun dışında geldim bir selam vereyim diye. Ahmet dedi ki abi hemen sökek dedi. Abi böyle patara kütere söktü. Şeyleri, her şeyi söktü. Şu önü falan söktük. Şunu ben bantladım logoyu. Tam yarım saatte şu kadar küçücük logoyu yarım saatte bantladım. Şimdi bunları boyayacağım içeride. <laughs> Ahmet selam ver. <laughs> Ahmet benim adamım. Lefkoşa sanayide Ahmet deyince bir numaradır. Elinden gelmeyeceği iş yok. Aha geldim bir selam vereyim dedim. Sökmesi on dakika sürdü. Ama adamına. <laughs> Sevmediği adama hiçbir şey yapmaz. <laughs> Şimdi işte jant kapaklarını boyayacağız. Aa, buraya getirdim boyaları. O jant kapaklarını boyayacağız. O dışarıdaki silecek parçaları boyayacağız. Şunu boyayacağım hemen fıs fıs iki dakika sprey boyayla. Ondan sonra kuruyunca takacağız. Bir sıkıntı olmazsa. Şimdi Durmuş Usta gelecekmiş. Bu biraz sıkıntı. Benim jant kapaklarını satar dediler. O gelmeden <laughs> satmadan hemen boyayıp takmamız lazım. Hadi abi. Çok çiziyor Ahmet.
Ha? Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? <laughs> Evet, sanayideyiz. Şimdi bu silecekleri, buralar paslanmış komple. Bunları zımparalıyoruz. Bunları da zımparaladık az önce. <laughs> Az önce hepsini zımparaladık. Bunları da zımparaladıktan sonra sprey boyayla basıp geçeceğiz. Bakalım ne olur. Ahmet de bana yardım ediyor bu işte. Ahmet oluyor mu? <laughs> Oluyor mu la? Ha?
Oluyor oluyor.
Oluyor ya.
Oluyor değil mi? Neredeyiz Ahmet? Bura nere şimdi? Kıbrıs Lefkoşa'dayız.
Aynen. Sanayi durmuş güllü.
Sanayi Durmuş Güllü. Ahmet deyince Altınözü Ahmet. <laughs> Altınözü Ahmet deyince burada herkes tanır. Bendeki araba iki bin iki model. Şimdi Kıbrıs'ta sürekli yağmur yağıyor. Kışın hep yağmur olduğu için öyle pastır, zarttır, zurttur çok fazla oluyor. Çürüyor yani arabalar. Yazın da sıcaktan çürüyor. Nasıl bir memleket ben de anlamadım.
Yazı ayrı dert, kış ayrı. Şimdi benim araba sistemlerin oradan su alıyor.
Dur dur dur.
Orası çürümüş komple. Geçen gün kurutayım dedim, kuruttum. Ertesi gün yağmur yağdı. Uyandım, baktım yine ıslak. Nereden alıyor bu suyu daha bulamadım. Bak en son yakacağım herhalde arabayı. Maksat oyuk açmak. Parçalandı lazım para. Niye öyle oldu? <laughs> Ahmet, Ahmet'in yaptığı benim yaptığım. <laughs> Benim yaptığım zımpara.
Bak buz.
Ahmet'in yaptığı zımpara. Buz gibi yaptın ha. E benimki hareket etmiyor Ahmet. Ha, ediyor.
Tamam bu yamuk mu sanki?
Yamuk mu?
Yok.
Tamam mı bu? Bir şey yıkamamıza gerek var mı?
Okey tamam. Yok ya.
Yok değil mi böyle?
Sprey geçersin tamam.
Ulan şu küçücük logoyu tam yarım saatte bantladım. Abi küçük işler hep yoruyor zaten. Bu da Ahmet'in yaptığı. Eline sağlık Ahmet'in. Saplama, saplamada bir numara Ahmet. <laughs> Lefkoşa'da saplattırmak istiyorsanız Ahmet'e gelin.
Evet.
<laughs> Saplamada dünya markası.
Böyle.
Ahmet'in bir tane yamağı vardı yanında. Burundili. Güney Afrikalı. Adam geldi. Üçüncü gün adama kelime-i şehadet getirdi, Müslüman etti. Ahmet böyle bir adam.
<laughs>
<laughs> Sizi bir anda dininizden değiştirir. Ne olduğunu anlamazsınız. Adam Müslüman oldu.
Harun.
Arı mı? İron mu?
Harun.
Abi bu karşıda şey var, cami var.
Arı.
Tam cumalara başlayacaktı, işi bıraktı gitti adam. Memlekete gitti. Ne yaptı?
<laughs> İstifa etti Allah.
Ha? İstifa mı etti? Daha uğramıyor. Hiç ne olduğunu bilmiyor.
Şey öğrettim.
Tarikata düştü herhalde.
Yani biri geçiyor ya buradan. Selamun aleyküm diyor.
Ha? He vallahi.
Aleyküm selam diyor. <laughs> Aleyküm selam.
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm diyorsun. Direkt hemen dönüyor arkasına aleyküm selam. <laughs>
Allah.
Şeyde bu ha. Konuşma tarzı da böyle. Aleyküm selam. <laughs>
Aleykümselam. Kıbrıs diyorsunuz, Lefkoşa diyorsunuz. Tatil yeri diyorsunuz. Buraları hiç kimse bilmiyor tabii. Bura Kıbrıs'ın arka sokakları. Geliyorsunuz, denize giriyorsunuz, gidiyorsunuz. Bazıları diyecek ki lan niye eldiven giydin lan kardeş, elime bak lan. Şöyle bak. Böyle el mi olur? İyi ki giymişim. Şimdi hemen şu siyahları da boyayayım. Görünüyor mu?
Bir on beş yirmi dakika kurusun bakacağız. Ha, ellerime bak. Niye eldiven? Niye eldiven giyiyorsun kardeş diyenlere cevabım aha. Şimdi burada altın özürlü bir abim var. Ateşini yakmış. Isınıyor maşallah. Bu abimle biraz bir ısınalım. Ana dumanı bana geliyor. Abiyle oturayım abi.
Başka işim gücüm yok.
Hatıra ya hani. Durmasın mı?
Güzel.
Vallahi.
Oy, oy. Boyadım abi hepsini. Yan kapakları boyamışlar. Alçak silecek milecek böyle eyvallah. Buz gibi oldu.
Yorulduk ya. Son halleri böyle görünüyor. Videoda çok belli olmayabilir. Arabaya takınca daha güzel olur. Şimdi hava da karardı, nasıl takacağız bilmiyorum. Ha böyle bir yerdeyiz. Güzel olmuş mu? He?
He?
Güzel olmuş mu?
Süper.
<laughs> Lefkoşa Sanayi'den selam. Ben az önce çektim, basmayı unutmuşum. Çekmemişiz, bir daha anlatıyorum. Şimdi ufak bir eksik kaldı. Şu jantların bu, bu siyah yerleri de boyayacaktım siyah. Güzel görünsün diye. Ama sprey boya yetmedi. Şimdi jant kapaklarını takacağım. Eğer çok sırıtırsa, kötü durursa mecbur bir tane daha sprey boya alıp onu da siyah boyayacağım. Şu an hava karanlık oldu. Bugün gösteremem de yarın sabahtan gösteririm. Haydi. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi o boyanın ertesi günündeyiz. Uyandık. Evet, dün ne yaptık? Dün jantlara boyadık. Kaç parça siyah aksesuarı şeyi, silecekleri falan, ön paneli. Arabanın eksikleri var. Boyası eksik zaten. Asıl eksik olan. Ama parça parça yapıyoruz. Para oldukça yapıyoruz işte. Şimdi şöyle göstereyim. Şu araba geç. Eski halini göstermiştim. Yeni hali. Ne renk bu? Gri. Bir de diye ön paneli boyadık. Yani ön panel dediğim şu. Şurayı boyadım. Sonra silecekleri şurayı boyadım. Şu şu paneli boyadım. Yandan da böyle jant kapakları. Oraya sonradan bir tamirci geldi. Mehmet Atilla. Abi jant kapaklarını değişmişsin, hayırlı olsun dedi. Oğlum ben boyadım <laughs> dedim. İnanmadı. Anahtarla falan çizdi. İnanmayınca böyle anahtarla çizip oğlum ne çiziyorsun lan ben boyadım dedim. <laughs> Böyle arabanın şöyle güneş yanıkları var. YouTube'dan para kazanırsam arabayı boyatacağım. Bana görünüyor mu?
Bana sponsor olmak isteyen varsa reklamını her türlü yaparız. <laughs> Plakayı da gösterdik, neyse bir şey olmaz. Ünlü müyüz sanki anasını satayım. Şöyle üstünde güneş yanakları var. Arabam bir full boyanması lazım. Full boyanması için yedi bin lira istiyorlar. Ay ay. Öyle sponsor lazım. Sponsor olmak isteyenler varsa, bir kısmına sponsor olmak isteyen varsa onlar da olur. Reklamını yaparız her türlü. Şimdi bu videoda böyle bir video. Boyama videosu oldu. Değişik, her zaman işte bilgi videosu falan olmuyor. Bazen de işte hobilerimi falan çekiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yeni videolar gelecek. Çekmemi istediğim videolar olur. Ee, konuşamıyorum lan. Niye konuşuyorum? Çekmemi istediğiniz videolar olursa yorumlara yazın. Hadi görüşürüz yeni videolarda. Bay bay.